Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle Okyanusya ülkelerinden Fiji hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından Fiji'nin ülke bayrağından ve bu bayrağın anlamından sizlere bahsedeceğim. İyi seyirler. Okyanusya kıtası dünyanın güney yarım küresindedir ve en küçük kıtalardan biridir. Bu kıta adını pek duymadığımız, bilmediğimiz küçük ada ülkelerine ev sahipliği yapar. Fiji, Okyanusya kıtasında bu ülkelerden biri. Konum olarak kıtanın batısında Büyük Okyanus'tadır. Ada ülkesidir ve herhangi bir sınır komşusu yoktur. Yakın çevresinde kendisi gibi ada ülkesi olan Vanuatu, Tuvalu, Samoa ve Tonga gibi ülkeler vardır. Fiji bir zamanlar İngilizlerin dünyada ele geçirdiği topraklardandı. Ülke 2. Dünya Savaşı'ndan sonra 1970 yılında Birleşik Krallık'tan ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. 1987 yılına gelindiğinde ise Fiji'de Cumhuriyet ilan edildi. Ülkenin resmi adı Fiji Cumhuriyeti'dir. Yüz ölçümü 18.274 kilometre kare, nüfusu yaklaşık 1 milyondur. Nüfus ve yüz ölçümü bakımından dünyanın küçük ülkelerindendir. Fiji, okyanusun ortasında bir ada olduğu için dünya haritasında yerini bilmeyen biri bu ülkeyi bulmakta zorlanır. Ülkenin 3 tane resmi dili vardır. Bu dillerden Fijice ve Fiji Hindi dilleri bölge halkının geçmişten gelen dilleridir. Fiji bir zamanlar İngilizlerin ele geçirdiği topraklardan olduğu için İngilizce ülkenin 3. resmi dilidir. Konum olarak güneyde deniz kıyısında yer alan Suva, Fiji'nin başkenti ve aynı zamanda en büyük şehridir. Ülkede kişi başına düşen milli gelir düşüktür. Fiji doları ülkenin para birimidir. Gelin şimdi Fiji'nin ülke bayrağına ve anlamına bakalım. Fiji'nin günümüzde kullandığı ülke bayrağı Birleşik Krallık'tan bağımsızlığını ilan ettiği 1970'te kabul edildi. Bayrak dikdörtgen şeklindedir. Fiji bayrağına baktığımızda bayrağın göndere çekilen sol üst kısmında bayrağın 1/4 büyüklüğünde Birleşik Krallık bayrağının olduğunu görürüz. Fiji, İngiliz Milletler Topluluğu üyesidir. Bu sebepten ülke bayrağında Birleşik Krallık bayrağı yer alır. Fiji bayrağının zemini açık mavidir. Fiji, okyanusun ortasında bir ada ülkesidir. Bayraktaki mavi renk denizi simgeler. Bayrağın sağ kısmında ise karmaşık bir resim yer alır. Bu resim Fiji'nin armasıdır. Armanın üst kısmında patileri arasında Hindistan cevizi olan altın sarısı Britanya aslanı vardır. Alt kısım kızıl haç ile 4 bölüme ayrılmıştır. Ayrılan parçalarda barış güvercini, Fiji'de ekilen bitkilerden muz, şeker kamışı ve Hindistan cevizi ağacı bulunur.
Bu videoda sizlere öncelikle Okyanusya ülkelerinden Fiji hakkında genel bilgiler verdim. Ardından Fiji'nin ülke bayrağından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.